Bu dolunaya Mars eşlik ediyor. on altı derecede e, İkizler Burcu'nda Ay ve Mars kavuşumda arkadaşlar. Negatif tarafıyla savaşlar, çatışmalar, kazalar e, bunları getirir. Mars retroda olduğu için uzun soluklu planladığınız işleri başlatmayın. Kavgalara, gürültülere, çatışmalara dikkat edeceğiz. Yay enerjisi yüksek. Günde Jüpiter günü. E, bu noktada aslında bolluk bereketimizi arttırma noktasında biz bu hareket ve aksiyondaki büyüklüğü kullanabiliriz. Zihni faaliyetlerimiz yine çok baskın, çatışmalar olabilir. Dikkat edeceğimiz şey aşırılaşmamak arkadaşlar. Yani anlayış ve hoşgörü dedik ama burada e, kendi hakkınızın yeneceği kadar e, böyle bir başkalarına anlayış ve hoşgörü gösterirken kendi hakkınızı göz ardı etmemeye dikkat edin. Bu süreci iyi değerlendireceğiz. Perşembe günü, Jüpiter günü, bolluk bereket gününde harika bir dua zamanı var. Size bir takım Esma-ül Hüsnalar vereceğim şimdi rakamlarıyla birlikte ve o esmaların sizin hayatınızdaki etkilerini söyleyeceğim. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sekiz Aralık iki bin yirmi ikide gerçekleşecek İkizler Dolunay'ından bahsedeceğim. Ve tabii ki bu dolunayın yaydığı enerjiyle birlikte bizler bunu nasıl pozitife çevirebiliriz? Nasıl lehimizde bu yüksek enerjiyi kullanabiliriz üzerine size bir takım tavsiyelerde bulunacağım. Tabii ki bu tavsiyeler çoğunlukla Esma-ül Hüsnalardan olacak inşallah. Evet arkadaşlar, sekiz Aralık iki bin yirmi iki sabah saat yediyi yedi geçe El Hena menzilinde, yani bu ayın altıncı menzili oluyor. Perşembe günü bir dolunay gerçekleşiyor. Dolunayların, dolunayların en büyük özelliğini bizler biliyoruz ki bunlar enerjinin büyüdüğü, pik yaptığı alanlar. Şimdi pik yaptığı alanlarsa peki bir de yanında Mars varsa ki bu on altı derecede e, İkizler Burcu'nda Ay ve Mars kavuşumda arkadaşlar. Bu şu demek, e, Mars'ın konularının etkili olduğu, onun konularının büyüdüğü bir zaman dilimi demek. Tabii bu Perşembe günü olduğu için, Jüpiter günü olduğu için Jüpiter'in en büyük özelliği girdiği alanda bolluk, bereket ve e, büyüme getirmesi. Bu noktada Mars konularının büyüyeceğini gösterir. Ancak Mars retroda arkadaşlar. Yani bu pozitif anlamda bir işe başlama, hareket, aksiyon. E, Mars insan hayatına çok önemli bir gezegen aslında. Ancak negatif tarafıyla savaşlar, çatışmalar, kazalar bunları getirir. Nitekim ateş elementi olduğu için işte yangınlar ya da ateşle ilgili sıkıntılı durumları da açığa çıkartabilir. Patlamalarla ilgili şeyler olabilir. Allah muhafaza diyelim. Ancak yanında ay var. Ayla birleşiyorlar. Ayın da elementi su. E, su da arkadaşlar özellikle Ama tabii ki İkizler Burcu'nda olduğu için hava elementi e, konuları çok daha yaygın. Nitekim ateşle yaratılışta ateşle suyun birleşimiyle birlikte e, hava elementi açığa çıkmış ve yaratılış gerçekleşmiştir aslında. E, böyle baktığınızda olaya. Şimdi tabii ki hem rakamlar hem menzil hem burçlar açısından e, şöyle bir toparlayacak olursak, e, burada arkadaşlar dikkat edeceğimiz şey, şimdi Mars Retro'da olduğu için uzun soluklu planladığınız işleri başlatmayın. Yani e, yani devamlılığı, istikrarı olan işlerde e, ya da bu noktada ama ikilik yaratan e, işlerde e, bir işe başlamak için uygun değil. Özellikle Mars Retro'dayken başlanılan işlerin devamlılığı ya da sonunun çok da hayırla bitmesi beklenmez. E, bu noktada e, özellikle mesela bu savaşlar için de konuşulur. Kim savaş başlatırsa böyle bir dönemde e, kaybeder. Nitekim astrolojik veriler geçmişte bunu gösteriyor arkadaşlar. Şimdi tabii ki yeni arkadaşlıklar kurma, bağ kurma için güzel menzil. Şimdi arkadaşlar biz dolunay ve yeni aylarda özellikle yorum yapmamızın sebebi bu enerjinin yaygın bir enerji olması ve sonraki e, yaklaşık dolunay için söyleyeceğim özellikle. İşte her dolunay için aynı olmasa da genellikle bir aylık bir sürece yayılması bu enerjinin ve o bir aylık süreçte bunun baskın olması. Kavgalara, gürültülere, çatışmalara dikkat edeceğiz zaten. Ee, ancak Mars olduğu için enerji çok yüksek dedik, hareket potansiyel var dedik. Ee, ve Jüpiter gününde gerçekleştiği için nitekim Güneş Yay burcunda arkadaşlar, Yay enerjisi yüksek. Günde Jüpiter günü. E, bu noktada aslında bolluk bereketimizi arttırma noktasında biz bu hareket ve aksiyondaki büyüklüğü kullanabiliriz. Ancak işte sizde ne varsa o büyüyecek arkadaşlar. Siz kızgın, öfkeli biriyseniz, tahammülünüz yoksa anında bir çatışmaya girip birileriyle böyle bir e, bozuşma, ayrılık yaşayabilirsiniz. Ama hoşgörü, nezaket ve anlayış varsa hayatınızda bunlar artarak gelir. Hayatınıza anlayışlı, hoşgörülü, nazik insanlar gelir. Siz nasıl bir enerjideyseniz karşınıza öyle kişiler gelir arkadaşlar. Bu noktada tabii ki biz ne diyoruz? Kendi enerjimizi değiştirmeye bu yüzden talibiz ki biz değiştiğimizde zaten e, insanların bize olan yansımaları değişecek. Her birimizin yansımaları değiştikçe işte kolektif dediğimiz alan e, pozitife ya da negatife evrilecek arkadaşlar. Bu noktada yaptığımız çatışmaların bütüne katkı olması, iyi ya da kötü yönde katkı olması söz konusu oluyor. Şimdi tabii ki e, eğer bir saat ya da bir sonraki menzilde gerçekleşseydi çok daha güzel bir menzil, ama bu menzil birazcık tabii ki e, bazı konularda, hani devamlılığı olan konularda bizi ister istemez e, sıkıntıya sokacak bir alan. Şimdi Ama tabii ki biz ne yapacağız? Bu süreci iyi değerlendireceğiz. Perşembe günü, Jüpiter günü, bolluk bereket gününde e, harika e, bir e, dua zamanı var. E, onunla ilgili size bir takım e, Esma-ül Hüsnalar vereceğim şimdi rakamlarıyla birlikte ve e, o esmaların sizin hayatınızdaki etkilerini söyleyeceğim. Özellikle Dolunay günü e, yaklaşık iki ayrı zaman diliminde Jüpiter saati var. E, Jüpiter günü, Jüpiter saatinde bu esmaları çekerseniz etkisi çok yüksek olacak inşallah diyelim. Ama öncelikle başka ne eklemek isterim ben burada? Evet, zihni faaliyetlerimiz yine çok baskın, çatışmalar olabilir. Dikkat edeceğimiz şey aşırılaşmamak arkadaşlar. Yani anlayış ve hoşgörü dedik ama burada e, kendi hakkınızın yeneceği kadar e, böyle bir başkalarına anlayış ve hoşgörü gösterirken kendi hakkınızı göz ardı etmemeye dikkat edin. Yani aşırılaşmayacağız. Evet, hoşgörü ve anlayış e, ya da çatışma fark etmeksizin pozitif ya da negatifte siz aşırılaştığında bunun sonucunda ne zarar görürsünüz. O yüzden dengeli bir şekilde bizim hep kullandığımız tabirle, Yaradan'ın tanımıyla hoşgörülü, anlayışlı, şefkatli, merhametli olmak, karşı tarafı dinlemek, empati kurmak, onun açısından olayları görebilmek. Ama aynı zamanda kendi açımdan olayları görüp değerlendirmek, kendime karşı da anlayışlı, hoşgörülü olabilmek e, nasıl bir his biliyorum. İsterseniz bu inancı da hatta yükleyelim. E, isteyenlere arkadaşlar. Evet, şimdi özellikle dolunay enerjisini bizim pozitif lehimize çevirecek noktada çok güzel esmalar var. Özellikle arkadaşlar sekiz Aralık iki bin yirmi ikide sabah saat sekiz on beş ile dokuz sıfır iki, bir de öğlen on üç kırk iki ile on dört yirmi sekiz arası Jüpiter saati söz konusu. E, bu noktada e, çekeceğimiz Esma-ül Hüsnalar var. Mesela arkadaşlar Ya Mecid esması var bu saat diliminde çekeceğimiz. elli yedi, şanı şerefi çok üstün olan, lütuf ve keremi bol olan demek. Bu vakitte bu Esma-ül Hüsna ile meşgul olanlar Allah dünyalık ve ahiretlik isteklerini kabul eder deniyor. Ya Mecid elli yedi kere ismi azamını çekersek inşallah. Ya Muiz var yüz on yedi kere izzet ve şeref veren, aziz kılan demek. Bu noktada yine bu saatlerde bu Esma-ül Hüsna'yı çekmek çok önemli. Ya Latif yüz yirmi dokuz. En ince işlerin, en ince ayrıntılarını bilen, lütuf ve ihsan sahibi Allah demek. Yaradan'ın size böyle muamele etmesini istiyorsanız, bu enerjinin büyümesini istiyorsanız verdiğim bu saatlerde yüz yirmi dokuz Ya Latif çekin. Ya Nafi iki yüz bir ebced hesabı. Hayır ve menfaat verecek şeyleri yaratan, faydalandıran, kazancınızın bereketli olmasını istiyorsunuz. Ya Nafi iki yüz bir kere çekin. Sonrasında e, gam ve kederinizin kalkması. Nitekim bugünlerde her birimizde farkında olmadan o Mars'ın hem deklinasyonda, aşırı harekette, hem de her birinin hava elementinde gerçekleşmesi. Aklımızda, kafamızda karamsarlıklar, düşünceler çok böyle uçuşurken Ya bari iki yüz on üç kere gam ve kederin üzerimizden kalkması için bu ismi, e, bu ismi çekebiliriz. Ya Fettah arkadaşlar, e, tüm kapıları, sırlı kapıları, bereket kapılarını size açan demek. dört yüz seksen dört, dört yüz seksen dokuz ebced değeri, e, darlıkları, müşkülleri açan, kolaylaştıran, size hayır kapıları, murat kapıları açan demek. E, yine bu saatte çekilmesi çok uygun. Sonrasında bakın ya bais var, beş yüz yetmiş üçtür ebcedi. Ölüleri dirilten e, ve toplayan anlamındadır. Ölmüş, bittiğini düşündüğünüz işlerinizin ayağa kalkması ya da kendinizi bittim dediğiniz anda tekrar dirilme noktasında bunu niyet ederek beş yüz yetmiş üç ya bais çekebilirsiniz. Bu işlerinizde e, muvaffak olmanızı, hezimete uğradığınızı zannettiğiniz şeyleriniz tekrar canlanıp hayatınızda var olması her anlamda olabilir bu. İlişkiler, ticari ya da özel ya da kendinizle ilgili mutluluk, huzur, sağlık, sıhhat olabilir. Bedeninizin tekrar dirilmesi, vücut bulması için güzel bir e, ismi azamdır. beş yüz yetmiş üç ya bais. Ya e, Gaffar var arkadaşlar. E, kullarının günahlarını, ayıplarını örten ve onları affeden, e, onlara mağfiret eden, e, bu ismül azamı bin iki yüz seksen bir kere çeken de özellikle zalimlerin e, zulümlerinden emin olur. Yani onlardan e, uzak kalır inşallah Allah'ın izniyle. E, zaman dilimini tekrarlıyorum. Dolunayın gerçekleştiği sekiz Aralık iki bin yirmi ikide özellikle o gün içerisinde sekiz on beş ile dokuz sıfır iki arası ve on üç kırk iki ile on dört yirmi sekiz arasında bu isim, isimlerle, bu Esma-ül Hüsnalarla e, meşgul olmanızı sizlere tavsiye ediyorum. Biliyorum gelecek soruları. Bunları normalde de çekebilirsiniz. Tabii ki çekebilirsiniz. Ancak bu çok etkili bir zaman dilimi ve dolunay olduğu için bu enerji daha çok büyüyeceği için sizlere özellikle tavsiyem sekiz Aralık'ta bunları çekmeniz. Evet arkadaşlar, biz her zaman o ilahi enerjinin e, pozitif noktada hayatımıza etki etmesini e, kullanmak üzere bu videoları çekmeye devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.